Çok güzel ya. Selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Biz de tam olarak şöyle bir yerdeyiz şu anda. Ah, Urla turumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi tam olarak şuraya kurulmayı düşünüyoruz. Sonra görüşürüz. Çok acayip bir yerdeyiz şu anda. Yani muhtemelen Urla'yı bilenler şey böyle hani aman her zaman gittiğimiz yer <laughs> diye düşünüyor olabilir ama
Oraya mı gittiniz ya? Bizim için mükemmel bir yer.
çok mükemmel.
Kesinlikle mükemmel.
Şu an denizin tam üstündeyiz. Şu an bak drone olmalıydı işte.
Evet. Oradan böyle gelip böyle buradan böyle devam ediyor falan filan.
Çok, evet.
Ama işte gel gör ki drone'umuz yok.
Şu an denizin tam üstündeyiz ve şey dedim az önce. Çok lüks bir yer kiralamışız gibi hissediyorum.
Şu an denize sıfır.
Denize sıfır değil, denizin üstündeyiz.
Denize üstü +1.
<laughs> Artı 3.
Tabii.
<laughs>
Bize öyle. Denize sıfır kullanmıyoruz.
Evet, aynen. Şimdi böyle kendimize sandviçler aldık. Bugün biraz yoğun bir gündü çünkü.
Çok.
Hazırlayamadık bir şey yani. Sandviçlerimizi yiyeceğiz. Sonra bir kahve demleriz.
Olmaz. Bunun içinde yeşil bir şey var.
Yeşil mi?
İnşallah biber değildir.
İnşallah.
Neyse yiyince göreceğim. Şu an okumaya üşendim.
Peki. Ay çok keyifli.
<laughs> Güzel yer bulduk.
Çok güzel hem de. Yani bir şey demek istemiyorum şu an.
Valla İzmir'den Urla zaten otobana çıktıktan sonra 20 dakika falan sürüyor.
Şunun rengine bak.
<laughs>
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Benimki açılmıyor.
Dayanamayacağım ben.
Ye sen, benimki açılmıyor.
Açılır.
Açacak yeri yok.
Ver.
Şurada.
Ver.
Ha tam buldum. Buldun mu?
Güzel.
Güzel.
Biraz yedim ama.
Aha.
Her zaman gibi. Bütün videolarda yemek yiyorum.
O kadar güzel ki şu an ortam. Girebilir misin ortama?
Ben ortama giriyorum zaten.
Manzaramı güzelleştirebilir misin?
Geldim.
<laughs>
Hemen.
Kahve çok güzel ya.
Harbi güzel olmuş. Gene güzel yapmışım. Ah be. Bir şey biri olmaya da bilir.
Olmaya hiç bilirsin.
Bence hiçbiri değilim ya.
Hiçbir değilsin.
Neyse, afiyet olsun. Başlattım. Evet, başladım.
Aşırı soğuk olduğu için sanırım erkenden kaçmak zorunda kalacağız.
Bizim biraz kalkmamız gerekecek galiba.
Biraz kalkmamız gerekecek.
Ben topluyorum şu an zaten. Tara. <laughs> Baby Tan.
<laughs> Bunlar efendim.
Benimle evlenir misin?
Evet. <laughs> Evet.
Alkış efekti. Efekt, efekt, efekt.
Deli. Ya. Pis. Pis yalancı.
Say yes.
Evet, videonun bütün başlığı değişti. Ya.
<laughs> İşlem tamam. <laughs>
Kahve şey yok, balıklar da ayılsın diye.
Tekliften sonra artık kahvede. Tabii bu soğukta. <clears throat>
Çok heyecanlı.
Tam burada evlenme teklif ettim. Tam burada kabul ettim.
<laughs> Ya buradan ayrılmayalım.
Korona değiliz ama karantina adasındayız.
<laughs> Karantina adasında <laughs> korona varken bana evlenme teklifi etti. Ne diyeceğim bilmiyorum gerçekten. Bu anı da birlikte burada yaşadığımız için aslında çok mutluyum. Çünkü bize çok güzel bir hatıra yani bu, yani kaç yaşına gelirsek gelelim hala daha izleyebileceğimiz bir şey olacak. Şey yapamıyorum, konuşamıyorum <laughs> şu anda. Hem çok soğuk hem de çok heyecanlı. Bu yani hala geçmiş değil ve iyice güzelleşti bu arada.
Oo. Biraz daha beklesin.
Kanala abone olun, ne diyeyim.
<laughs> Bizi sevmeye devam edin.
Evet, sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum.